Evet arkadaşlar, öncelikle günaydın diliyorum herkese. Şöyle şu telefonumuzu bir şöyle yerleştirelim. Günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Gününüz aydın, mutluluğunuz daim, huzurunuz bol olsun diyoruz. Şimdi biz biliyorsunuz bizim böyle bir su doldurma, mantar doldurma, mantar toplama serüvenlerimiz var. Nasıl bu serüvenlerden biz kurtulalım diyoruz, kurtulamıyoruz ama bir yandan da orada biliyorsunuz köpeklerimiz var bizim. Köpeklere mama veriyoruz. Kedilere mama veriyoruz. Orada dağıtımlar yapıyoruz. Onlar da tabii güzel oluyor. Ama önemli olan burada...
Kofa yok. Kaya alayım mı kofa?
Gel gel, mantar bulacağım mı? Kofasına mı bakacağız şimdi? Orada burada önemli olan zaten boncuka tut, elimden tut, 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 tut. Ya oraya güveniyor.
Kendimden şey etmedim.
Yani ama elim düşersen ben tutacağım seni.
Çıkamıyor. Gövdeyi alamıyor. Gövdeyi. Gövdemi alamıyor.
Abi.
Katır gövdesi gibi.
Abi.
Bismillah.
Evet, bizim bir de Murad'ımızın karısı var. Biliyorsun Murad'ımın karısını. Murad'ımın karısı da aynı anası gibi. Onun kaynanası gibi. Çünkü 17 sene beraber yaşamış insanlar birbirlerine baka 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 üzüm kararmış. Şimdi aradım ki onu. Dedim ki Esra dedim, biz de mantara gidiyoruz. Gelmek ister misin? Ben her zaman hazırım diyor. Bak, ben her zaman hazırım diyor. Yani gelip beni alabilirsiniz diyor. Şimdi onu alacağız. Ondan sonra mantar yoluna doğru gideceğiz. Vallahi çok da bulacağımızı hissetmiyorum. Çünkü ben daha önceden biliyorsunuz bu bulma etme yöntemlerini şey yapmıştım. Güneş de gelmiş ha. Oo. Gözlüğümü takayım da şu meşhur gözlüğümü.
Şimdiden bastırsın.
Bastırsın bastırsın. Yemem ben. Benim kocam asker, yemem ben.
Mideni bastırır suyun nasıl miden.
Ha, bırak ama. Hayır.
Bir tane şunu alayım. Su dolu diyor, sordum ben.
Hı?
Dolu su diyor, boşaltmadım diyor. Bunda teze su aldılar diyor.
Sen şey yaptın değil mi? Ta hastanede buraya gitmeyi düşündün değil mi? Ha? Hadi hazırlan.
Aklıma sen koydun. Sen koydun aklıma.
Alo. Şeye çık, benzinin oraya doğru hadi. Hadi. Bir de kapıdan mı alalım bunu? Biraz yürüsün de zayıflasın. Yarım ton oldu, 2 gün sonra Murat beğenmeyecek bunu. Karı karı kapı kapı kararacağız Murat Bey'e.
O geldi beğenmez.
Yemem ben.
Ya. Ah ah. Murat da babasının kaderini çekiyor, ne yapsın? Ben de babamın kaderini çektim. Gülmedi abi yüzümüz. Gülmedi. Gülmedi yüzümüz. Şimdi Boncuk Hanım. Dur, yine bir iş peşinde. Vallahi billahi. Ah ah. Ya bazen kendime de inanamıyorum. Ben dün akşam yayınımız kapatıldı bu arada biliyorsunuz bu akşam.
Niye kapatıyorlar?
<coughs> Senin yüzünden.
Lan ben ne yaptım? Oturuyordum orada.
Herkese kahpe diyorsun. Bilmem ne diyorsun. Bana ne dedin sen orada?
Kahpe.
He? Ben kadın olsam dedim ki sana. Kadın olsam şöyle olurum. Sen bana ne dedin orada?
He.
He?
Ne dedin?
Orospu olurdun dedin. Ondan sonra kahpe dedin. O dedikleri kelime, pardon özür dilerim arkadaşlar, çocuklar izliyormuş. Özür dilerim öncelikle. Yayının neden kapatıldığını söylüyorum. Bu lafları söylediğin için yayınımızı kapattılar.
E sen nerede aklına böyle şeytan laf geliyor? E kendim dedim ben ne olursun dedim. Ben de sen orospu oldun dedim. Kendin dedin. Hem ağzıma lafı veriyor, ben melake miyim? Ben de söyleyen ağzıma gelen.
Ama sen ağzına geleni söylüyorsun da bir dur bir. De ki bu çocuğa ben bunu...
Ama kendinde hiç aramıyor suçu. Her şeye böyle.
Ben ne yapayım ya?
Teker nasıl öyle aha bu. Ya.
O yüzden yayınımız kapatıldı abi. Anladınız mı? Hiç yapacağım bir şey yok.
Kaç gün?
Bir gün.
Ben yani gideceğim sana.
Biraz laflarına dikkat et. Yaşının kadını ol artık.
Ben oynak değilim, yaşımın karısıyım. Heh.
Öyle.
Oynak insanlara diyeceğim o kelimeyi.
Öyle. Yok.
Bir direği kaç kişi tut.
Yok öyle. Adı neydi? Şeysin, neysin? Böyle kelimeler olmaz. Artık sen hacılığa doğru giden bir insansın. Evi yaptırmasaydık haca gönderecektim ben sizi bak.
Ev parası çıktı. Hacı parası iptal. Umre iptal.
Hayırlısını Allah diyor.
Bakalım. Ya inşallah bir para kazanırsam yine.
İnşallah bol kazanç de gideceğiz. Nasip olursa giderim inşallah.
İnşallah.
Çok güzel oldular.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Hindistan'a, Hindistan'daki güzel kokular nedenmiş biliyor musun?
Oh maşallah. Neden?
İlk orada yaratılıp da o kaç bin seneden sonra oraya gelmesi, Adem Peygamberimiz oraya gelmiş.
Ha? Bak doğalgaz faturası kaç para gelmiş?
O kokular.
959 lira. Ya. Ya gördün mü?
Canın sağ olsun, kesene bereket.
Değil mi? Cem kesene bereket. Bir daha söyle. İlk.
Kesene bereket.
İlk yok ilk.
Vücuduna sağlık.
İlk dedin. Adem peygamberimiz dedin.
Adem Peygamberimiz ilk Hindistan'da yaratılmış, şey etmiş. Oraya inmiş, indirmiş Allah-u Teala onu. Her güzel oradan bak. Tarçın da orada koku, karanfil de orada kokusu varmış. Her şeyin kokusu oradaymış. Her güzelliğin kokusu oradaymış. Ne şeye de Havva anamızı da nereye indirmiş? Aşağıdan gider. Şeye ineceği ben diyor.
Ya dur kafamı karıştırdın ya.
Neydi oranın adı ya? Oraya indirmiş Havva anamızı da kaç yıllık yolmuş biliyor musun? Allah bir rüzgar çıkarmış, onları oraya atmış. Demiş ki Adem Peygamberimize uzaktan böyle bir rüzgar gibi bir şey, böyle belli belirsiz bir gölge geliyor. Bu kim demiş? O benim zevcem demiş. Daha ilk karşılaşırken
Kime demiş?
Havva anamıza. Daha yeni yukarı.
Allah!
Bak boğazım aldı da öyle yazdım ya.
Evet arkadaşlar, tekrardan hayırlı günler. Gününüz aydın, mutlu, daim huzurunuz bol olsun efendiler, dostlar, kardeşler. Biliyorsunuz ki bizim bu olayımız hiçbir zaman bitmeyecek. Yazın piknik, kışın kışa doğru mantar. Bir de su olayımız var biliyorsunuz. Su olayı hiçbir zaman bitmedi. Bitmez. Yani bu ne kadar edersen et, ne kadar dersen de bu hanımefendiyi gezmeden başka Allah'tan var.
Kapak var mı?
Ha bak burada kapak.
Aldın mı?
Hani nerede senin çördük gelin? Ha?
Çaldırsana, bekler belki.
Ya neyi bekliyor anneciğim ya? He? Daha bekleyecek mi kız? He? Tam benzinin içindeyiz. Ha? Hadi.
Yardım boşa.
Arif Özçelik durak hangisi kız?
Daha ya.
Neresi?
Olacak mı?
Ne sen orayı da mı biliyorsun anne?
Biliyorum. Kaç sene dedim ben?
Nerede ki bu? Sizin arkadan dolaşan yeri mi diyorsun durak? Kız benzinliğin oradayız ya zaten. Sen bir arabayı göreceksin. Bu kız da şaşırdı ya.
Ne diyor?
İleriye doğru derken onu anlatıyorum zaten.
Ya.
Buna tükürdümün karısı ya. Bulamadın mı daha iyi bir gelin? He? Muradıma daha iyi bir gelin bulamadın mı? Hani nerede ha şu ha baksana tontişi. Vallahi tontiş. Neyi bulamadın? Lan mantar zaten yığılmış bize. Gel.
Hep kırmızı kızarı bak.
Geliyor gelin bak. Gelin gelin. Sırmalı gelin. Abimin başını yiyen gelin. Öbür taraftan, öbür taraftan. Bir bebek doğurdu. Bin derde laf oldu. A gelin, a gelin. Gelin gelin. Sırmalı gelin. Aa şimdi anlatsana gelin hakkında konuştuklarını hadi. Hadi anlat. He? Demediğin laf kalmamıştı hadi. He?
Benim demeyeceğimi biliyor.
Benim bebeğimi ne doktorlar istedi diyor.
Kız Berkay okulda mı?
He?
He? Ne hemşire iste diyordun.
Eyvah ya bir telefon ne açarsalar ne olacak?
Açarsan Murat yatıyor.
Ne hemşire iste diyordun. Hadi. Anlat.
Murat evde yatıyor ya.
Murat yatmış.
Yarın işe gidecek mi?
Yok.
Bir gün de gitmiyor.
Murat yatmış.
Bir gün gitti koşup bugün izinliyim çok.
E niye gelmedi o zaman?
Yatıyor ya.
Yazık gece çalıştı ya onun için gitmez.
Şimdi Esra'cığım sabahtan bir Boncuk Hanım yine babama danışmadan bir yere gitmiş.
Hastaneye mi?
Hastaneye. Adam ne istiyor ki danışsın. Bu da diyor ki uyuyordu. Ben de diyorum ki gidip yanına şöyle aşkım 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 ben ilaç yazdırmaya gidiyorum.
Korkan öpücük attı.
Aşkım geliyorum sen ben gelene kadar uyu bebeğim dese. Çok güzel olmaz mı?
Oldu da yapmıyor.
He? Şöyle elini bir yorganın altına soksa. Bak sen sıcak mısın? <laughs> He? Niye böyle yapıyorsun anneciğim sen? He? Dünya malı dünyada kanıyor, dünyada kalıyor.
Vallahi billahi bu manyağının farkı yok.
Dünya sizin gibiler yüzünden yanacak. He?
Bizim gibilerin yüzünden yanma olsun da sizinkilerden yanmasın.
Anne. Gördüm dünyanın en güzel kadını sendin sen.
Hmm.
Ah. Şimdi Esra'cığım <laughs> şimdi mantar bizi bekliyormuş zaten. Koca kocaman kolum gibi mantarlar varmış.
Abi güneş bir iki gün üstüne yağ
O zaman niye şimdi gidiyoruz arkadaş? Hep aynı şeyi söylüyorsun ya.
Suyumuz da bitmiş herhalde sizin yine. Ne ara içiyorsunuz ya?
Ya bizim su var ya bilmiyorum bunlar ne yapıyor, yıkanıyor mu suyla mı yıkanıyorlar?
Ben suyu çok içmiyorum Esra, içmiyorum ben.
Suyumuz bulanık.
Bunu ona ev şey içiyor. Bir tanesini de aşağıdakilere vermiş. Bak da altı taneydi.
Aşağıdakiler aşağıdakiler görür görmez şey dedi zaten o kadın.
Niye?
Birini ben alayım mı dedi. Al dedim.
İçmiyor şey. Hülya bizim götürdüğümüz suyu içmiyor.
Ne içiyormuş?
O hazır su içiyormuş. Ben onu içemem diyor.
Dedim
O da hazır işte.
beni dedim şey sanıyorum dedim. Al kızım dedim ben öyle şey değilim. Biz suyunda orasında burasında değiliz abi. Of, of. Berkuş ne yapıyor Berkuş?
Okula gitti. Yarım saate kadar arar şimdi beni.
Ne diyor? Öğretmen telefonla mı arıyor?
Evet.
Ne diyor?
Ne yapıyorsun?
Ha.
Ondan sonra almaya geleceğin mi beni?
Bak.
Özledin mi beni?
Bak. Öyle diyor.
Oğlum diyorum tamam alacağım ben seni okuldan bırakacağım.
Ha.
Biraz konuşuyoruz kapatıyor işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gelince de nasıl sarılıyor? Bir Murat'a sarılıyor, bir Dilan'a, bir bana.
E, sanki
Beni özlediniz mi? Çok mu özlediniz beni?
bak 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 şerefsize bak ya.
<laughs> Ya yok ya. Çok mu özlediniz beni?
Gıcık, gıcık şeytan diyor. <laughs> Ela'yı.
Ela'ya mı? Ela'ya mı dedi?
Ben diyorum hani küçük şeytan diyor da ne söylerse çocuk onu söylüyor.
He.
Allah.
Bir de dün diyor fenasın sen. Ela çekil fena Ela.
Okula da gitmedi la.
Niye?
Uyuyakalmış.
Kalkmadı. Ben kalk kalk dediğim zaman günde 10 kere sabah gidiyorum başına. Bu seferler çıkarttı o huyları. Çık dışarı diyor da kapıdan giresiye. Çık.
Oy ay. Ya böyle Esra. Adamın elini taşın altına.
Ne dediler hastanede şimdi?
İlaç yazdım. Bir tansiyon hapım bitti benim.
Nasıl ilaç yazdırmaya gitmiş?
Dedim ya ilaç yazdırmaya gideceğim. Bitmiş şey. O sefer yazmamış. Başka ilaçlar yazmış. Adam kafadan biraz şey kırık.
Hı. Adam seni izliyorsa ne olacak? Kırılsam niye bana geliyorsun dese ne yapacaksın? He, kırar. Bir dahaki geldiğinde senin orana burana kırarsa ne yapacaksın? He. Diyorum ki Trump diyorum.
Soluyamıyor. Pısır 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 adam etti.
Trump diyorum başkan oldu diyorum. Bak diyorum seni diyorum aldırır.
Ha onu ucu kapatmışlar işte.
Alır diyorum. Trump diyor bana hiçbir şey yapamaz diyor.
Yapamaz.
Bu soğukta ne giydin kuzum sen ya?
Yani harbi diyorum vallahi billahi.
Vallahi bununla da iyice şaşırdı ya.
Üstünü doneli aldınız mı ya öbür gerizekalı.
Evet. Üstü montu, altı fileli çorap giymiş bir de.
Bir de tişört gibi de yani. Bir şey.
Karpuz aldım, an çıktı. Bıçağımdan kan çıktı. Ummadığım kel kız da 15 kilo karpuz çıktı.
Ay! Bacağım acıyor sen bacağıma niye yapıyorsun bacağıma? Ya yapma şöyle ya. Manyak manyak hareketler yapıyorum ya.
Dur kız, pompacı arıyor diyor anne bak. Babam başladı diyor. <laughs> Referans olarak da seni söyleyelim. Ararsa derseler ki iyi.
Şimdi geldi bunun yanına oturdu. Ben biliyorum sigara isteyeceğini.
Bak bak ders. Anneciğim bir dakika iş için pompacı arıyorlarmış ya.
Lan geç şuradan ona kalmamış şöyle şey.
Dinle dinle, eğer sana derseler ki yani nasıl pompası diye, iyi pompa dedi, tamam mı?
Çok iyi yapar.
<laughs> Yapardı.
Hadi götür şu sigarayı diyor. <laughs> Ben paramı kesiyorum diyor. Para.
Sosyal deney yaptım bak yine. Ya bu ve Boncuk Hanım'a ne zamandır yapıyorum. Daha hala şey yapmadım. Dedim ki bu araba dedim su yakmıyor. Giderken dedim 500 lira dedim mazot parası verdim. Ve bu hanımları biliyorsun değil mi? 15 bin lira para, 10 bin lira bu verecekti, 5 bin lira da kral verecekti. Baktım suratlar asıldı. İyi dedim siz verin borç, ben size vereyim dedim mi? O davayı biliyorsun değil mi?
Ha.
Heh. Şimdi bu hanımefendiye dedim ki 500 lira ver dedim mazot alayım. Ben dedi ne yiyeceğim dedi. Ben dedi param yok zaten dedi. Görmüyor musun dedi. Ben de. Ya dedim verecektin ya dedim. Onu ne diyorsun dedim. E dedi bir şey almayacaktım dedi.
Sonra dedim ki kaybettin abi. Ey vereyim. Kaybettin. 5000 lira para kazanacaktın. Bugün bana 500 lira verseydin 5000 lira para kazanacaktın. Öbür beyefendi ne dedi? Dedim ki ona istesen verir, dedi ki hanımefendi vermez dedi.
Babam yürü dedi.
O da vermez. İyi dedim. Ama dedim gözünün önünde dedim 5000 lira para vereceğim ona dedim. Tamam mı? Tamam dedi. Tamam geldi. Dedim ki kral dedim bana dedim 500 lira. Ben dedi para mı kesiyorsun dedi.
Hayret.
Getir şu cigarayı diyor.
Götürsün cigarayı bırak diyor. Ondan sonra dedim ki ama dedim denedim ben seni dedim. Ben sana dedim 500 yerine 5000 lira para verecektim dedim. Kaybettin diye. O zaman şimdi vereyim diyor. Ya dedim olur mu dedim ya.
Geçti deseydin.
Geçti borun pazarı.
İyi değil öyle. Geçti geçti.
Süreçlerin iyiydi abi. Vallahi parayı satılamayacağı, alınamayacağı hiçbir şey yok abi.
Yok tabii.
Anayı babayı bile alırsın.
Ha, her kapıyı açıyor.
Diyeceksin ki bana bir analık babalık yap 2 gün. Ha, bak bir tane kancığın peşinde dört tane köpek var. Ha, biz erkekte böyle malız işte. <laughs> Bir kancığın peşinde <laughs> dört tane dört tane köpek var.
Her bokumu sen görüyorsun. Allah hayrını versin.
He. Koku bir kamcık ya. <laughs> Kamcık.
Puh! Yüzüne sıçtım. Sen de kafayı yedin. İşte bak ne bok.
Kancık dedim. Koku bir kancık Allah mı seyretti lan bunu? Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi delilik bunda var şey ya.
<coughs> Ha, bu kadar malız işte biz. Abi. Ya. Dün yayınımızı da kapattılar.
Aa.
Dur. Dur şu yayını kapatmayı söyleyeyim sana.